Emekli maaşlarına yapılan Temmuz zammının ardından bankalar emekli promosyon rekabetini arttırdı. Milyonlarca Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu emeklisi hangi bankanın en çok ve ne kadar promosyon ödemesi yaptığını araştırırken Yapı Kredi en çok merak edilen bankalar arasında yerini aldı. İşte detaylar. Yapı Kredi Bankası emeklilere vereceği promosyon ödemelerine ilişkin ayrıntıları resmi sitesi üzerinden açıkladı. En iyi kampanyayı seçmek için araştırma yapan milyonlarca emekli, iki bin yirmi iki Yapı Kredi Bankası emekli promosyon ücreti ne kadar, emekliye ne kadar promosyon veriyor, sorularına cevap arıyor. İşte merak edilen güncel bilgiler. Yapı Kredi emekli promosyonu. Maaşını otuz bir Ağustos'a kadar taşıyan emekliye üç yıl boyunca, aylık net gelirleri bin beş yüz T L'ye kadarsa dört bin sekiz yüz elli Türk Lirası, bir bin beş yüz iki bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası arasında olanlara altı bin Türk Lirası ve iki bin beş yüz T L'nin üzerinden olanlara yedi bin iki yüz elli Türk Lirası nakit promosyon veriyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.